Evde kal, sporla kal devam ediyor arkadaşlar. Ee, ben Ömer Hoca. Miraç bugün e, bu dersimizde ip atlama ile ilgili klasik e, öğretiler yapacağız. Dediğim gibi parmak uçlarına yapacağız. Buna çok dikkat ediyoruz. Bir atlama ipimiz olacak malum. Evet, çift atlayış yapıyoruz. Evet, çift atlayış klasik bildiğimiz yüz tekrarlı çarpı üç, üç yüz, beş yüz yapabilirsiniz. Evet, şimdi tek ayakta atlıyoruz. İkinci hareketimiz tek ayakta atlayış. Parmak uçlarında alt katı rahatsız etmeden üç çarpı yüz olur, üç çarpı üç yüz olur. O sizin durumunuza göre, aksiyonunuza göre devam edecek. Ve atlayarak hareketli bir şekilde atlama yapıyoruz. Üçüncü, evet, tekniğimiz bu şekilde devam et Miraç. Evet, sağa sola çarpmadan, evet. Çok güzel. Miraç dönüyorsun. Evet, Miraç'a çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar bizi izlemeye devam edin. Çok teşekkür ediyoruz. İyi günler diyoruz.